Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün bir takipçimin isteği üzerine güzel bir oya modeli paylaşacağım. Daha önce görselini benim Instagram sayfamda görmüş fakat videosu yok sanırım. Çok da güzel bir model. Ben çok beğendim ve sizin için bunun videosunu çekerim dedim. Tabii ki hepimiz faydalanalım. Daha önce fıstıklısını yaptığımı hatırlıyorum. Çiçeklisini de yapmışım. Şimdi size çiçeklisini göstereceğim. İlerleyen zamanlarda da fıstıklı olarak göstereceğim. Öncelikle yazmam düz renk ve mavi ama bunun tonunu, numarasını falan bilmiyorum. Ona uydurduğum renk de 620 ama birebir aynısı değil. Yani ton olarak fark ediyor. O yüzden yazmam hakkında pek bilgi veremeyeceğim. Yeşil olarak da 2 ya da 434 numarayla tığladım diye hatırlıyorum. Tığım 21 numara, tığlamam da 2 zincirle. Evet, şimdi oyamın alt kısmına şöyle birazcık başlamıştım. Bakın alt kısmı böyle. Birkaç tane de sizinle yapıp sonra üst kısmına geçeceğim inşallah. Çok kolay. Alt kısmı da çok kolay. Üst kısmı alt kısmından çok daha kolay. Evet, ben başlamak istiyorum. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, şimdi bakın. İpimizi tığımıza ve tığ battımıza sabitledikten sonra bir tane iki tığ battı uzunluğunda örümcek çekerek başlıyoruz. Bakın. İki tığ battı örümcek demek şöyle bakın. İki tığ battıyı görüyorsunuz parmaklarımın arasında. Yan yatırdığınızda örümceğin boyutu da bunlara denk geliyor. 1, 2 defa doladım. Sıradan sayıyorum. 1, 2, 3. tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Tığımdan çıkardım. Şimdi 2 zincir çektim. 1, 2. Bir defa doladım tığıma. Devam ediyorum bakın. Buraya ikili trabzanlar yapacağım. Ben baştaki zinciri de trabzan sayıyorum. Şu anda bakın 2 tane oldular. Doladım. 3 oldu. Doladım. 4. Devam ediyorum aynı şekilde. 5, 6 ve 7. Toplamda 7 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekip oyamın tersini çevirdim. Şurada ilk zincirimin tepesine ya da trabzanımın tepesine, yani en başta neresi denk geliyorsa oraya battım, kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Buraya 5 tane sık iğne yapıyorum ilk etapta. 1, 2, 3, 4 ve 5. 10 tane 5 tane sık iğne yaptım. Şimdi 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi girdim. Kapattım. Tekrardan 10 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi girdim, kapattım. Tekrardan 10 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle kaydırıyorum. 10 zincirimi yine kapatıyorum. Şöyle bunu da kaydıralım. Evet, kalan kısma tekrardan 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir çektim. 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yaptım ve sıradan sayıyorum. 1, 2, 3. tığ battısına battım. Kapattım. Bir zincir. Şimdi bakın başlangıç kısmına gelmiş olduk. Yani tekrardan hani videonun başında dedim ya, ipimizi sabitledikten sonra 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek çekiyoruz dedim ya, o kısma geldik. Alt kısım böyle birbirini tekrar ediyor. 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. Bakın şu kısmı yaptım. 2 zincir, bir defa doladım. 7 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çeviriyorum. En başta gördüğümüz yere batıyoruz. Bir zincir çekip ön yüzü çevirip 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 10 zincir. 10 zincirimi girdim, kapattım. Tekrardan 10 zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi yine girdim, kapattım. Tekrardan 10 zincir. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle yine kaydırıyorum hepsini.
5 tane sık iğne yaparak bitiriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir çekip 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıp şöyle bakın 1, 2, 3. tığ battısına kapatıyoruz. Evet, bakın böyle. Alt kısmımız böyle. Bence çok kolay. Çok da sıklığı güzel diye düşünüyorum. Şimdi hep beraber oyamızın üst kısmına geçebiliriz. Oyamızın üst kısmı için renkli ipimi tığıma sabitledim. Dediğim gibi üst kısmı alt kısmından çok çok daha kolay. Şöyle ben birkaç tane yaptım. Bakın böyle. Şunu söylemek istiyorum. Üst kısmını yaparken ipimizi gerdirelim hanımlar. O zaman şu üst kısım çok daha güzel duruyor. Evet, şimdi yazmamızın ön yüzündeyiz. İlk 10 zincirlik yuvamızdan girişimizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. Araya bir zincir çektim. Hemen yandaki yuvaya geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. Araya bir zincir ve son yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 5 zincir, girdim, kapattım. 5 zincir, girdim, kapattım. Şimdi şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Mutlaka işinize yarar. Benim çok yarıyor. Dümdüz mavi gideceğiz üstü. Yani renk cümbüşü yapmayacağım için. Aynı renkle devam edecekseniz eğer burada bir zincir çektikten sonra bir tane örümcek yapın şöyle. Örümceğinizle geçin yan tarafa. Yani arada bir örümcek olsun. Bu örümcekleri sonra nasıl keseceğimizi göstereceğim. Şunu da bir yapayım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Ben böyle devam edeyim. Bu aralardaki örümcek çok fazla kullanılan bir yöntem. Bilmiyorum siz yapıyor musunuz? Ben hiç yapmıyordum. Hiç sağlıklı gelmiyordu. Sanki ortayı makasla kestiğimizde ipler açılacak ve ben daha çok uğraşacakmışım gibime geliyordu. Ama birçok oya yapanın bunu çok fazla kullandığını gördüm.
Yani o kadar çok kişi yapıyorsa muhtemelen çok kolay ve faydalanılan bir yöntemdir diye düşündüm. Ben de böyle ip koparmalı oyalarda farklı renk geçişleri yapmıyorsam araya örümcek çekiyorum. Kesinlikle çok pratik, mutlaka tavsiye ederim. Evet, şimdi bunu da tamamlayıp aradaki örümceği keseceğim sizin için. Sonra da videonun sonunda, oğlumun sesi beni bastırıyor şu anda. Videonun sonunda oyamızı ütüleyip size öyle göstereceğim hanımlar. Evet, kaç tane oldu? 5 tane oldu. Bunu keseyim ben burada. Evet, bakın aralarda böyle örümcekler olacak ya, ilk kendimizden taraftaki örümceği. Zaten şöyle makası taktığınızda, şöyle uzattığınızda bakın uzuyor. Yani doğru yerdeyiz. Bunu böyle kesiyoruz. Bunu böyle ayırdığımızda bakın, herkes kendi ipini alıyor zaten bakın. Şu ipin açılma ihtimali yok. Sonrasında ise da şöyle ipi ben ikiye katlıyorum. Şu an çakmağı çakmayacağım. Kameram zarar görebilir ama şu şekilde yaptığınızda hem kesme hem yakma işlemini uygulamış oluyorsunuz. Ben şimdi oyamı ütüleyip geleceğim inşallah. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Yapacak olanlara kesinlikle tavsiye ederim. Bence çok kolay bir model. Özellikle böyle tek renkle yaptığınızda güzel ama renk cümbüşü şeklinde yaptığınızda, rengarenk yaptığınızda da çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Kanalımı takibe alıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.